Şakir Paşa dizisinde kötü gelin Aniese muradına erdi. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayız. Şakir Paşa ve Ailesi dizisinde kötü gelin Aniese muradına erdi. Peki Aniese'nin muradı neydi? Aniese'nin amacı neydi? Bütün bu olanlar karşısında Şakir Paşa ne yapacak? Şakir Paşa gerçekten Aniese'yi sevdi mi? Aniese ve Şakir Paşa arasında neler olacak? Bu soruların cevabı birazdan videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şakir Paşa ve Ailesi dizisinin yeni bölümlerinde herkesi şok edecek gelişmeler olacak. Aniese bilindiği gibi Şakir Paşa ile ilgi duyuyordu. Aslında Şakir Paşa'ya ilgi duymuyordu. Aniese çocukluğunda yaşayamadığı baba sevgisini Şakir Paşa'da gördü. Şakir Paşa çocuklarına sevecen, samimi, sıcakkanlı geliyordu. Şakir Paşa'nın bu durumu Aniese de baba hayranlığı ile Şakir Paşa'ya yakınlaştırdı. Şakir Paşa ise olayları yanlış algıladı. Gelini Aniese'nin kendisine aşık olduğunu, kendisinden hoşlandığını zanneden Şakir Paşa bir anlık gaflete dalıp gelini Aniese ile yakınlaştı. Gelini Aniese ile Şakir Paşa'nın bu tutumu karşısında Şakir Paşa'ya aşık oldu ve Aniese tek bir muradı vardı: Şakir Paşa'yı elde etmek. Böylelikle Aniese yapmış olduğu hamlelerle Şakir Paşa'yı derinden etkileyecek ve de etkiledi aynı zamanda. Şakir Paşa ise karısı İsmet ile arası biraz bozuktu ve bu durumdan fırsat bilen Aniese Şakir Paşa'yı kendine aşık etti ve böylelikle kötü gelin olan Aniese Şakir Paşa'yı elde ederek muradına kavuşmuş oldu ve Şakir Paşa'ya sahip olan gelini mutluluktan adeta sanki göbek atar pozisyonuna geldi. Aniese Şakir Paşa ile aşk yaşayarak onu kendisine bağladı. Böylelikle Aniese muradına ermiş oldu ve Aniese ile Şakir Paşa arasında yakınlaşmalar konakta huzursuzluk yarattı. Bu durumu öğrenen İsmet ise Şakir Paşa'ya karşı tutum içerisine girdi. Ancak İsmet'in elinden herhangi bir şey gelmeyecek. Şakir Paşa ve Aniese'nin aşkı dolu dizgin devam edecek. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Şakir Paşa ve Ailesi dizisinden her zaman ilk siz haberdar olursunuz. İyi seyirler.